Birlikte hazırlığa geldik. <laughs> Aşkım.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni bölümden, oyunculardan ve setten muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. Bu görüntüleri sizlere aktarıyoruz. Birbirinden muhteşem görüntüler Yalı Çapkını'nın ekibinden, dizimizin Suna ve Gözde Kansu'sundan, yani dizimizin Güldüğümden arkadaşlar. Yılın önünden de güzel bir kamera arkası geldi arkadaşlar. O görüntüleri de sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz.
Dizi Haberleri.